Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Survival'ımızın ikinci bölümündeyiz. Arkadaşlar, video öncesinde biraz hatta biraz ne çok öldük. Ölümün de ölüsü. Arkadaşlar, öldüğümde demir kazmam falan gitti. Ben yeniden biraz maden yaptım video öncesinde. Bu altınları zaten şeyde olmuştuk. Antik alıntıda. Bu demirleri madende bulduk. Şimdi arkadaşlar bu sefer kendimize ait yeni bir maden yeri yapacağız. Hadi geçelim. Demirlerimizi alalım. Demir setimizi falan yapacağız arkadaşlar. Demirleri önceden erittim. Çünkü eritmesi uzun sürdüğü için bizi sıkmasın diye. Hızlıca bir setimizi halledelim. Demir setimiz. Kaskımızı yapalım. Tamam. Sonra hızlı. Tamam. Arkadaşlar şimdi hızlı bir şekilde madenimize geçelim. Şimdi arkadaşlar ben orada bir tane zümrüt bulmuştum. Zümrüt bulmuştum ama alamadım çünkü demirim yoktu. Ondan sonra aldım. Bir de burada bir tane gezgin tüccar gelmişti ve daha anlatacağım çok şey var. Yine videodan önce böyle bir yer yapmayı düşündüm. Şimdi hemen yumurtalarımızı al. Yani senin yaptığın iş iş mi? Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Hızlı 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 olmalıyız. Ne yapacağız şimdi biz? Kaçmayın lan. Bunları hızlıca alalım. Gel bili bili bili. Böyle gelirsiniz. Şimdi kapımızı açalım. Bunu bir içeriye sokalım. Gelin gelin gelin. Sen kapan. Yürü gidin lan. Yok size yemek. Hızlı hızlı. Tamam. Şu yumurtaları da kıralım. Çıkmadı hiçbir şey. Şimdi arkadaşlar bir de tarım alanı yaptım. Bir tane küçük yani. Daha büyüklerini beraber yapacağız. Buradaki tarım alanımız bence çok güzel oldu. Bize koyunları da getirecektim. Koyun bulamadım bir türlü. İnekleri getirebildim. İnekler yani o samanlar sayesinde. Şimdi arkadaşlar burada bir tane maden yeri açmıştım. Oraya hızlıca bir gidelim. Burada bir zümrüt bulmuştum. Bilirsiniz. Baga mı girdi bu? Evet.
Ay, tamam. Arkadaşlar <laughs> tablet bug'a girdi. Şimdi arkadaşlar buradaki zümrütümüzü alalım. Bir tane var. Çok önemli değil de yine de alasım, videoda alasım geldi. Videoyu bekledim. Ha, burada. Tamam. Niye gelmedi bu? Zümrüt elmasla geliyor demeyin bana sakın. Baga mı girdi yoksa gerçekten? Evet, galiba zümrüt elmasla kırılıyor arkadaşlar. İlk zümrütümüzü böylece içinde boş çıkaracak şekilde kırdık. Tebrikler bize. Ben bunu niye bilmiyordum ya? Maalesef arkadaşlar ve gece mi olmuş? Allah'ım sen bana yardımcı ol. Arkadaşlar video öncesi en az 5-6 kere öldüm. Çünkü bu tarım alanını falan kurarken, maden yaparken gece oldu mu benim evin etrafı zombi kaynıyor. Allah'ım sen... <laughs> Şimdi uyuyalım bir hızlı bir şekilde. Şu çakıllardan nefret ediyorum. Şimdi yok. Şuradan şuradan şuradan. Zombi gelmemiştir inşallah. Etrafa zombi geliyor ama şu an bilmem, yakında canavar var, uyuyamazsınız diye. Gelin artık uyuyamıyoruz. Arkadaşlar şurada bir ev yapacağımı söylemiştim ama onu galiba bu bölümde yapamayacağız. Zaten video dışındayken yine yağmurlu orman bulmuştum. Yağmurlu orman diyorum. Koyu meşe yeri buldum. Çok sevindim onun için. Şimdi arkadaşlar şuraya bir maden yerimizi yapacağız. Onun için şu koyu meşe eşyalarımızı alalım. Eşyalarımızı alalım. Neredeydi? Buradaydı. Bunlar yanımıza gelsin. Tamam arkadaşlar. Bir de şu yemeklerimizi ocağa hızlıca atalım. Arkadaşlar buraya bir tane lav attım. Yok artık. Lav bitti. Arkadaşlar lav atarsanız en az 62 tane şey yakabiliyor. Aslında ben 100 tane yakıyor diye duydum ama ben de 62 gibi bir şey tek yakabildi.
Şunları koyalım. Tam da onu tutturdum arkadaşlar. Şimdi hızlıca girelim. Bunları yeniden kendimize bunları kazarız. Kazarız diyorum. Toplarız. Ondan önce bunları kullanalım artık. Vakti geldi. Şimdi arkadaşlar merdiven yapalım. Şimdi yarım blok gerekecek. Bir de çit yapalım bence. Ben bunu bir yerde görmüştüm. Çok hoşuma gidiyor. Ondan ben bunu yapacağım. Şimdi hızlıca bir şöyle yapıp çitler böyle oluyor arkadaşlar. Tamam. 9, 12 aldık. 12'den az. Arkadaşlar madenimi şöyle bir evimin önüne değil de arka taraflara mı yapsak diyorum. Herkes dua etsin arkadaşlar. Duamız kabul olsun ki inşallah spawner buluruz. Zombi spawner'ı. Eğer spawner bulursak %100 şey yapacağım. Farm. Bir dahaki bölümümüz farm olur. 2 blok yeter. Evet. 2 yeter. Destek bloğumuz taş olsun. Toprak alacaktım da gerek yok şu an. Şimdi bir de burada kaç blok arada boşluk olsa 3. Evet arkadaşlar, 3 blok boşluk bırakırsak tam şuraya koyarsak, evet 3 blok diyoruz. Şunu da şöyle yapalım. Üstüne bunu koyalım. Yanlış koyduk. Hızlıca şunları temizleyelim arkadaşlar. Şimdi taşlarımızı toparlayalım. Arkadaşlar böyle güzel bir görünümlü böyle bir yer yapacağız. Oradan direktmen yer altına giden 12. katmana kadar gideceğiz. 12. katmanda çünkü elmas çok fazla bulunuyor. Ondan o katmana kadar gideceğiz. Şimdi güzel bir şey yapacağız. 1, 2, 3, 4. 4 de burada kalsın. Evet, burada 3, burada 4. 1, 2, 3. Yok, yanlış bir blok daha gidecektik. Hemen şöyle yapıp bıraktık mı? Evet arkadaşlar. Hızlıca şöyle.
Tamam, bunu da bıraktık. Şimdi destek bloğumuzu bence atalım. Çünkü üstte bir şey işlerimiz olacak. Şöyle böyle bir güzel bir görünüş yapmaya çalışacağız. Artık çitle işimiz olmadı. Kalmadı zaten. Şöyle yapalım, demirler arkaya. Şöyle bir şey mi yapsak? Şöyle gelsin. Böyle buldum. Tamam. Şöyle bunu alalım. Bence yok. Şu tarafa giriş bu taraf, çıkış bu taraf olacak gibi. Böyle olacak o zaman. Benim düşüncem böyle. Hızlıca bir yapalım arkadaşlar. En iyisi destek bloğu be. Destek bloksuz olmuyor bu işler. Hızlıca yapalım. Yani tabletten de yapmak çok zor. Heh. Şimdi şunları kıralım. Bunu da alalım. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda şu dağda iyi bir ev yapmak olacaktır. Onun için arkadaşlar ben koyu meşe bir de koyu meşe bütün ağaç çeşitlerinden toplayıp hazırlanacağım video sonrasında. Orada güzel bir ev yapmaya çalışacağız. Şimdi bunları geri alalım. Hızlıca. Burayı da bunu da şöyle koy. Tamam. Şöyle. Şöyle yine destek bloğumuz yanımızda her zaman kalsın. Şöyle yapıp bunun üstüne çıkıp güzel bir hoş görüntü vermeye çalışacağız. Otur bir şöyle arkaya gidip şuraya geçelim. Arkadaşlar böyle üste doğru götüreceğim bunu mesela. Şöyle nasıl desek, bunu kır, şunu al. Böyleyken bunu böyle mi koy? Ne oldu lan? Merdiven ters durdu. Bekle. Lan çıldırtıyor insanı ya. Bekleyin arkadaşlar. Ne yaptık lan biz?
Hızlıca yine çıkalım arkadaşlar. Şurada güzel bir görüntü vereceğiz elbet. Nasıl bir görüntü olsun? Üste çıkarak bir görüntü mü çıkarsak? Nasıl bir görüntü? Şöyle bir dıştan bakalım. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar böyle üste doğru sanki gidiyormuş gibi yapacağız arkadaşlar. Şöyle mesela şunu şöyle, şunu da şöyle koyup, evet arkadaşlar. Sonra şunu koyup böyle, yok ters oldu. Şöyle koyalım. Böyle, böyle de olmadı. Şurada da böyle şöyle gelsin arkadaşlar. Böyle güzel oldu. Tamam arkadaşlar. Bir de şurayı kırıp burayı da dolduralım hızlıca. Evet. Tamam. Tamam arkadaşlar, böyle güzel görünüyor. Yine şuraları da hızlı bir şekilde temizleyelim. Yeni buraları kır. Şöyle, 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 şöyle. Değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi bunu böyle birleştirecek şekilde şöyle mi? Yok şöyle bekleyin arkadaşlar. Al. Şöyle. Şöyle. Ben bir yarım blok çevireyim hemen. Hızlı bir şekilde yapalım. Gel gel gel. Güzel olacağına eminim zaten. Hızlı bir şekilde gidelim ve yarım bloklarımızı alalım. Üf. Maşallah. Ben de <laughs> iyice abarttım yine her zamanki gibi. Şimdi yerimize gidelim. Böyle az önce yaptığımızda çok böyle olmadı da böyle biraz daha değişik mi yapsam? İlk yaptığımız gibi yapalım. O yüzden koy getir. Böyle. Böyle. Şöyle şöyle. Evet böyle idare eder. Böyle gel. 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 Böyle bence güzel oldu. Düşündüğüm gibi çok olmadı bence ya. Bunu bir blok daha düşürsem de olmaz. Şunu bir blok yükseltsek olur bence. Böyle biraz daha hoş görüntü çıkar. Sanki böyle yükseğe gidermişçesine yapmaya çalışacağız arkadaşlar yine. Pes etmek yok arkadaşlar bizde.
Şöyle şuraları kıralım hızlı bir şekilde. Blok üstü taşınabilir. Aynı şekilde şunu da alalım. İki tane kalmış. Yani tam da 70'ler. Üstlerine bu şimdi koyup şimdi olacak. Bekleyin arkadaşlar. Şöyle şöyle bunları toparlayalım. Geriye alalım yani. Alalım bunları. <clears throat> Ne oldu sesi? <laughs> Karanlıktandır. Hızlı bir şekilde hemen uyuyalım. Uyu uyu uyu. Zaten zombiler gelir mi? Zombi bir eksik kalmış olur. Tamam tamam. Yeniden oluşum noktası ayarlandı. Zaten oradaydı. Niye böyle yine oldu ki? Anlamadım. Şu böyle yani. Hop. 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 Böyle böyle gidelim. Şöyle arkadaşlar. Hop. Böyle. Abi. Şöyle arkadaşlar. Böyle bir daha güzel oldu. Böyle devam. Tahtaları kırdık mı zaten bir şey kaldığı yok. Şöyle şimdi yine bunu alalım merdivenimizi. Bunu koyalım. Üste koyduk. Tamam, tutturduk. Şimdi bunu da alalım. Geçelim bakalım nasıl üstte. Boş ver şimdilik. Böyle alttan da birleştireceğiz. Arkadaşlar. Böyle böyle. Süper oldu. Bir şunu bir üste mi alsak? Evet. Bir üste alıyoruz.
Her zaman fikrim değişebilir. Tamam arkadaşlar. Şimdi kararımı kesin verdim. Tamam. Daha da yormayacağım hiç kimseyi, kendime de. Oh be, yetti. Şimdi bunları hızlıca kıralım. Güzel, hoş bir görüntümüzü de verdik. Yer altına giden taş ocağımız hazır. Da bu çok yüksek oldu. Arkası mesela arkadaşlar çitlerle kapatsak mı desem. Nasıl yapacağız? Arkası da çok büyük oldu bence. Ama bir şey olmaz. Boş verin. Sıkıntı olmaz. Tamam. Şuraları kazalım artık. Yer altına giden yolumuzu ayarlayalım. 12. katmana kadar gidelim hızlı bir şekilde. Tamam arkadaşlar, artık taş tarafına geldik. Hızlı hızlı. Arkadaşlar ben sizi hiç sıkmak istemem. Ondan ben ışıklarımı alıp geleyim ve videoyu da durdurayım. 12. basamağa geldiğimde direkt ben size yine videoyu açarım. Hızlı bir şekilde. Birazdan acıkacağız. Aslında bunları bir beslesek mi? Hızlı bir şekilde. Samanlarımı hepsini zaten onlar yedi, boş ver. Tahtalarımızı bırakalım. Da burada kalsın. Bir depo yerimizi de yapsak çok güzel olur. Işıklar neredeydi? Burada. Tamam arkadaşlar, başka gereken biraz kömür alalım. Işık aniden lazım olursa, ışık lazım olursa kömürden hemen ayarlarız. Buraya da diğer geri kalan şunları yanında destek bloğu olarak sen gel, sen de git, sen de git, sen de git, sen de git. Bunu da lav için kullanabiliriz. Küreğimiz kalsın. Altın küreği de sırf kardeşim için aldım. Çünkü çabuk kırılıyor. Ben çok yani kullanmam. Yani bundan aldık. Şimdi yeni madenimiz hayırlı uğurlu olsun. Ben videoyu durduruyorum. Birazdan geleceğim. Yine merhaba arkadaşlar. Kazarken aşağıya 22. katmanda demir buldum. Bir kırdım. Açık madene girdim ve şurada çok demir ve altın görüyoruz arkadaşlar. Şu an altınımızı alalım.
Bu kadar da şans güzel oldu bence. Altınları aslında mesela zırh, kılıç, balta falan kullanmayıp altın elma olarak kullanacağım. Büyülü altın elma yapamayız o da. Çünkü yapımı kaldırıldı. Hızlı bir şekilde şu demirlerimizi de toparlayalım. Tamam arkadaşlar. Aslında arkadaşlar ben 12. katmanda videoyu bitirecektim de. Artık videoyu burada bitireyim. 12. katman gelmeyi beklemeyin. Burada videoyu artık bitiriyorum. Güzel oldu bence. Açık madene de rast geldik. Altınlar burada bol ve 12. katmana da buradan direktmen vardık. Artık kapatalım arkadaşlar.